Arkadaşlar merhabalar. Cemil Akar YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, afiyettesinizdir. Bugün babamla birlikte video çekeceğiz. Çok şükür babam iyi, ben de iyiyim. Malum Kurban Bayramı arifesindeyiz. 2 gün kaldı burada Kurban Bayramı'na. İşte Allah kurbanını kesenlerin kurban niyetlerini kabul etsin. Kesemeyenleri de kesebilmeyi nasip etsin inşallah. Malum her kurban geldiğinde yine bir telaş başlıyor. Biz de o telaşı yaşadık, hazırlıklarımızı yaptık filan. YouTube'da çok mesela kutu açılımları oluyor. Seyrettiğim mesela gördüğüm. İlginç arkadaşlar çeşitli ürünler getirtiyorlar. Yurt dışından her yerden tanıtımlarını yapıyorlar. Ben de bugün sizler için farklı bir kutu açılımı yapmak istiyorum. Kutumu size göstereyim. Evet, kutum Keloğlan ve Nasrettin Hocalı bir kumbara. Bunu ben yaklaşık 10 ay önce satın aldım. Kurbana niyet almadım ama zamanla sonra para attıkça içine dedim ya kurbanda bu benim işime yarar. Elimden geldiğince içine attım. Biz serbest meslek erbabı biri değilim. Aylıkçı fabrikada çalışan biriyim. Her gün cebimize öyle paralar girmiyor sürekli. İşte maaştan maaşa cebimizde pazardan gelirken, marketten gelirken cebimizdeki bozuk paraları buna attım. Benim sigaram yok. Kahve kültürüm de yok fazla. Genelde evde ailemle vakit geçirmeye çalışan birisiyim. Onun için dışarıda öyle çok da paramı sağa sola harcamıyorum. Olan lazım olmayan paralarımı da buna biriktirmeye çalıştım.
Açalım açalım hadi.
Açalım mı? <laughs> Babam da meraklandı. Bakalım. Kurban Bayramı'na kurban parası olarak kullanmak istiyorum. Bakalım karşılayacağını zannetmiyorum ama epey bir miktarını karşılar diye ümidim var. Bir yan keskiyle bir açıp bakalım içinde ne kadar para biriktirmişim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Biraz kurban keser gibi oldu ama bakalım ne çıkacak içinden. Tabii inşallah yan keskiyle bunu açabiliriz. Evet. Biraz açıldı.
Yalan yok. Ömrümde ilk defa kumbarada para biriktirdim. Onunla bakacağım. Ben de merak ediyorum ne kadar çıkacak diye. Bunu doldurup salladıkça bozuk paralar hep alta gitmiş. Evet, bismillah. Bir 10 lira geldi. Haydi bakalım, bismillah.
Ya, hay maşallah, hay maşallah. Allah bin bereket versin.
Vallahi bayağı çıkmış.
Allah bin bereket versin. Abi euro mu lan? Lan bir şey var burada.
<laughs> Dolar var.
Dolar var lan burada.
Şunları bir kenara alayım.
Bana bak. Abi dolar saate lan.
<laughs> Onları biri oyun diye attı herhalde.
Saate değil mi bunlar?
Evet. Evet, biri sahte dolar atmış kumbaraya. Onları kenara çıkartalım. Biz gerçeklerini saymaya başlayalım. Bayağı da biriktirmişiz.
Baksın daha içeri girer.
Baba kağıt paraları sen al.
Benim olacak bunlar.
Yok, senin olmayacaklar. <laughs> Saymak için kenara al. Ben de bozuk paraları sayması daha uzun sürer.
Yok, yok. Bunları bunu da beceremeyeceğim ben. Olmuyor ki.
O zaman dur. Ben çabuk çabuk büyükten küçüğe şu sahteleri de çıkartalım.
Sen ha.
Sahteleri kim attı acaba içerisine?
Bir de benim işimdir.
Sen atmamışsındır. Sen sahte dolarla ne işin var?
20 lira al.
Tamam, sen 20'leri benim önüme at. Yani kurban parası çıkmasa da bayağı rahatlatacak gibi gözüküyor. Bayağı bozuk para atmışım. Güzelmiş ya. Seneye tekrar denerim ben bunu.
Evet, 20'ler bitti mi? Bitmiş. Şimdi 10 liraları toplayalım. Evet baba, keyifler nasıl?
Bunlar kırışacağız değil mi?
Kırışacağız mı? Yok.
He?
Kırışmayacağız.
He?
Bunları kurbanlığın sahibine vereceğiz. Ama ondan sonra etleri kırışırız. Kurbanı kestik mi artık beraber bir şeyler yaparız. Oo, oo. Lan o 10 liralar ne zaman yürümüş oradan aşağıya? Bak sen. Lan gitmeyin. Sen elini tut bunun üstüne en iyisi. Uçmasınlar. Hepsini de 8'e katlamışız ya. Bakkalcı da almayacak bunları.
Niye?
Diyecek paraları çok kırıştırdım. Bütünlemek için. Evet. Şimdi esas mesele bozuk paralar.
Ben de böyle bir şey yapayım sen de.
Vallahi sen de yap bence.
Al bana öyle şey.
Tamam. Sana da alayım. Böyle yanında dursun yatakta. Ve bu konti garanti. Bunun içine girdi mi bir daha kesmeden dışarı çıkmak yok. Bitti mi 10 liralar?
Yok.
Evet, 10 liraları da bitirdik. Dur, şurada varmış bir tane. Bas. Bas, kaçmasın bir yere. Şimdi beşlikleri de toplayalım. Video biraz uzun olacak.
Kurbanlıklar bağırıyor baba karşıda.
Her sene öyle oluyor.
Evet. Karşıda besi çiftliği var. Besi ahırı var. Böyle kurbana bir iki gün kala orada yetiştirilen hayvanlar normalden daha fazla bağırmaya başlıyorlar. Sanırım onlar da hissediyorlar yani. Allah yolunda kurban olacaklarını hissediyorlar. Hiç euro atmamışım içerisine ya.
Sahte dolar atın ama.
Onu da ben atmadım. Onu da biri üçkağıtçılık yapmış. Bu paranın içerisinde benim küçük oğlum Ahmet'in de katkısı var. O da benden gizli gizli gelip para atmış. Evet, kağıt paralar bitti. Tut. Uçmasın.
Hakikaten öyle. Bunun üzerine koysana bir şey.
Bunun üzerine bir şey koymayalım ya. Şunları ben hemen ayırayım birlikleri.
Açmasın tamam.
Şöyle bir 10 tane yapayım bunları.
Ben de öyle yapıyorum.
2, 4, 8, 10. Bakalım.
Al, al bunları.
Sen birlikleri çek önüne doğru.
Çekmeye çalışıyorum. Ha. Bozuk para çok çıkacak ha.
Evet, epey de bozuk para var. Evet arkadaşlar, paraları ayrıştırma işlemi sona erdi. Biraz terletti beni. Uğraştırdı. Paraları, bozuk paraları yani ayrıştırmak biraz sıkıntıydı. Şimdi paraları bir sayalım bakalım. 100, 1, 2, 3, 4, 5, 200. Sen tut. 1, 2, 3, 4, 5, 300. 1, 2, 3, 4, 5, 400. 2, 4, 5, 500. 6, 10, 600. 700.
Bu olmadı be. Bunu yıkatsam.
Dur. 800.
Tamam.
Şöyle 800 dedik. 2, 4, 6, 8, 10, 900. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1000. 1000 liramız çıktı. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 90. Şuradan da bir tane aldık mı? 1100. 1100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1200. 2, 4, 6, 8, 10, 1300.
1300.
Şöyle 10, 20, 30, 40, 50, 60, 65, 70, 75, 80,
İyi bu tarafa.
85, 90, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Yaklaşık olarak 1415 lira gibi bir para çıktı. Benim için iyi bir para. Bugün bu sene kurbana 2100 liraya girdim. Bir inek keseceğiz. Kendi aramızda hısımla beraber. Kurban bedeli 2100 liraydı. 1400 küsür lira burada var. Gene fena değil. Bir 700 lira üzerine katıp kurban sahibine vereceğiz. Bayağı bir şey biriktirmişiz gene bir yılda.
Allah kabul etsin.
Tekrar Kurban Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Baba bir şey söylemek ister misin?
Ne diyeceğim? Sesim çıkmıyor.
Allah'a emanet. Hayırlı bayramlar.